Ayasofya'nın iç mekanına sokulan 49 tonluk koskoca bir vincin sosyal medyada paylaşılan resimleri bir anda kamuoyunun ilgisini Ayasofya'nın üzerinde topladı. Burada ne yapılıyor? Restorasyonun hangi aşamaları ne gerektiriyor ve niye böyle bir yola girildi? Kamuoyu her açıdan sorgulamaya başladı. Biz de yerinde görmek üzere Ayasofya'ya geldik. Önce tabii güvenlik bariyerleri bize oldukça sıkıntı yaratmasına karşın içte sizler için bir çekim yapamadık. Onun üzerine de dışa çıkıp olan biteni gördüğümüz, izlediğimiz değerler ölçüsünde sizlere aktarmak istedik. Gördüğümüz kadarıyla Ayasofya'nın kubbesi için çok ciddi bir restorasyon projesi uygulanıyor. Ama buradaki teknik öncelikler ve teknik gereksinimlerin uluslararası ve ulusal koruma etiğinin, koruma mevzuatının önüne geçtiği görülüyor. Bu konuda da ilgili kurulun ne kararlar aldığını bilemediğimiz için mevcut durumun gözlemlerini size aktarıyoruz. Şu anda içeride çelikten 400 ton olduğu ibare edilen ki bizi yanına çağıran ilgili güvenlik amirinin bize anlattığı bilgiler çerçevesinde çok ciddi bir çelik konstrüksiyonun yapı içinde dört ayaklı büyük bir çelik iskeleye doğru ilerlediğini de bizzat gözlemledik. Bunun tabii herhalde ileriki aşamaları da gerekecek. Bunlar için pek çok ekipmanın içeriye girmemesi gereken tonajdaki araçlar vasıtasıyla taşındığını da belirtti. Tabii bu konu gerek bilim kurulunun gerekse koruma kurulunun kararları çerçevesinde yapılması lazım. Ama o kararlara da ne yazık ki ulaşamadık. Burada şu anlam geliyor. Mesela yüzlerce güvenlik görevlisi var ama restorasyonla ilgili bilgi verebilecek ne bir mimar, ne bir restoratör, ne bir sanat tarihçisi ya da yapının Bizans'tan Osmanlı'ya bütün evrelerine haiz bir uzmanı bulamadık. Eskiden bu konu özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olduğu dönemde gayet sarih bir şekilde pek çok uzmanın gözlemiyle yürütülüyordu. Bunun bir eksiklik olduğunu da tekrar bizzat yerinde gözlemledik. Bundan sonra herhalde Diyanet işlerimizin bu konuda daha ehil uzmanları da en azından kamuoyuna bilgi vermek ya da böyle bir gereksinim ortaya çıktığında kendilerini devreye almak konusunda inisiyatif kullanmasını da diliyoruz.